O yüzden sallatıyoruz yani. Evet bakalım. Devam et, devam et sallayarak. Bu kadar.
Yani İçine köpük ekleyebilir miyim?
Tabii dene bakalım ekleyebilecek misin? Sallarsan ekleyebilirsin.
Elimdekini de sallıyorum.
Yok yok, gelir o. Bu kadar. İlk koyarken böyle hafif sallayarak koyarsan yani duvardan almış olursun kahveyi. Üstünde zaten köpük.
Elinize sağlık.
İnsanlar çok uğraşıyor. Köpüğü kaşıkla alayım koyayım.
Evet, evet.
Buna gerek yok. Kaşıkla alıp koyup tekrar ocağa koyuyorlar.
Evet.
Bu doğru bir metot değil. Kahveyi yakarsınız. Bir kere zaten kahve bitti.
Ya cezveyi sallayarak.
Bu kadar.
Evet, ben de öyle yapıyordum aslında.
Çok basit bir formül. Gördün mü? Demleme için kahvenin üstünü geçecek kadar. Her tarafını ıslatıyoruz kahvenin.
Sen de bundan mı aldın? Bundan mı?
Bak. Çiçeklenme evresini şu an gerçekleştirecek. 30 saniye vereceğiz bunu, tamam mı? 35-40 saniye. O diğer French press için 30-45 de verebiliriz. Çok önemli değil ama bu biraz daha suya hasret kalacağı için şimdi hemen çiçeklenme yapıyor. Çiçeklenme evresi dediğimiz tatlarını verdiği zaman arkadaşlar ona fırsat veriyoruz şu an. O da aromalarını iyi vermesi için birden suyla temas etmediği için rahat rahat salabiliyor şu an tatları. Ön demleme çok önemli. Ne demek istediğimi şimdi
Kaç dakika bekliyoruz?
40, maksimum 40 saniye, 30-40 saniye.
Evet.
Ön demleme için konuşuyoruz.
Evet.
Kremasını gördünüz mü? Nasıl bir krema verdi şu an?
Yemediğimiz
<laughs> Hocam siz kremayı çok seviyorsunuz. Böyle step step koyarak yavaş yavaş. Bak şimdi daha önce French press'i demlediğinde böyle krema alabiliyor muyum? Yok. Suyu döküyorum çünkü direkt. Kahveyi öldürdüğümüz için fırsat vermiyoruz ona. Fırsat vermediğimiz için kahve aromalarını veremiyor yani. Bu da doğru kahve içemiyoruz anlamına geliyor. Aslında biz ona para veriyoruz. İyi bir kahve içmek için.
Evet.
Ama doğru demleyemediğimiz için içemiyoruz yani. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yalnız çok iyi krema verdi ha. Hocam kremaları <laughs>
Yiyemiyoruz ki. İçemiyoruz.
Dönüşümün
biraz daha en azından filtre kağıdı olmadığı için şeye yansıyor hocam.
Gerçi 3 sefer su koydu, gördün mü? 3 kere de koydu.
Yansıyor.
Evet.
Birden dökmedi.
Hocam belki tabaklarda gastronomide kullanılıyor ya köpük.
Yavaş yavaş.
Bu köpükten bir sunum.
Hı,
<laughs> Bak tam doldurmadım. Birazdan dolduracağım. Bir 150 ml daha su koyacağım ben. Ama krema çok iyi. Krema demek ne demek arkadaşlar? Yani aromalarını veriyor demek şu an.
Hı.
Amacımız o burada. Endonezya'da hiç içmedim yani sayende içeceğiz şu an. İlk defa evet.
Gerçekten. Güzelmiş.
Siz kendi işletmenizde bu şekilde mi yapıyorsunuz?
Evet.
Arabica ile Robusta'nın farkını bile bence diyetisyenler biliyordur yani.
Robusta.
Hangisi daha fazla yağ yakımı
Muhakkak tabii o kısmını.
yani vardır.
Kahvenin şimdi şöyle spordan önceki süreci var işte, kahve yarım saat önce tüketmek lazım.
Evet, hızlandırıyor.
Şimdi kahve mesela limonla hiç denediniz mi?
Yani
Filtreyi bir limonla deneyin.
Üstüne mi sonradan limon ekleyeceğiz?
Evet. Biraz sıkın.
Hangi kahve hocam?
Filtre kahve demlediniz ya mesela.
Normal. Filtre kahve. Limon.
Limonla deneyin. Türk kahvesini tarçınla denediniz mi hiç?
Evet.
Nasıl?
Tarçınla içiyorlar. Ben hiç içmedim ama içtiğini biliyorum. İçiliyor yani.
Evet.
Bunlar sağlık boyutundaki kısmından bahsediyorum.
Genelde beğeniliyor.
Yani ben single wash
Sağ ol.
Tarçın.
taraftarıyım ama yine de tabii ki bunlarda da içilebiliyor yani. Tarçınla içersen metabolizmanı çalıştırıyor mesela. Çok iyi.
Genelde zayıflamak isteyenler içiyor.
Sonradan mı üstüne dökeceksin?
Evet. Demlerken çok şey olmayabilir tarçın ama yok, çok az ya, o kadar değil.
Ne kadar bir saat Bir tutar. Çok fazla. Valla üstüne serpme gibi.
Kendi damağına göre de
Ucundan böyle hani çok hafif bir tadını alabileceğim bir ayarda dökmemiz gerekiyor. Evet, bakalım tadı beğenecek misiniz? Bardağımız nerede? Sen bize bardak hazırla o zaman.
Bardağı
Var var.
Telefonu onun makinesi var.
Aslında öbür bardaklar ama tadı değişir.
Azar azar döküyoruz efendim. Herkes tatsın.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bakalım.
Bir de buraya gidiyoruz. Ege'nin daha içmiyor.
Tamam.
Pardon.
Hiç önemli değil. Stajda siz şimdi ne yapıyorsunuz genelde?
Yemek. Her şey.
Sürekli.
Yani mutfağın her bölümünde eğitim görüyoruz diyebilirim.
Hocam mutfak.
Tatlı olsun.
Aktif. Aktif çalışıyorsunuz yani. Gel.
Evet. Beğendin mi? Arabika.
Süper. Bak.
Değil mi? Bakayım Başak. Afiyet olsun.
Sert kahve ben çok seviyorum.
Şifa olsun. Sert kahve değil mi?
Tamam mı?
Başak bir fotoğrafını çekeyim şöyle.
Tüm kahvelerin tadına baktık. Türk kahvesi, filtre kahvesi.
Ben tüm kahveleri çok seviyorum. Hepsinin birbirinden rüküş, çok güzel, çok tatlı, aromaları da çok güzel.
Öyle oldu.
Zaten kesinlikle.
Afiyet olsun, şifa olsun. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet, çok
Ama bildiğin
Bu tip bir
teşekkür
kahve.
etkinlik
ediyoruz.
Bayağı içtik yani.
bize sundukları için. Değil mi Başak? Ne diyoruz?
Hayır, aynı sistemi yapıyoruz işte.
Ha? Ne diyorsun?
Çok farklı bir şey yok.
Belediyeye. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu arada.
O gün orada biraz daha detaylandırmıştım ben. Burada
Evet.
Böyle bir etkinlik yaptıkları için.
bir önceki sınıfta Siz şimdi stajdasınız zaten.
İçeri aldı, sundu,
Kahveleri dibine kadar içtik, tadına bak.
Sizin daha çok hani fokus olacağınız yer belki o yüzden soruyorum.
anlattı, kahveleri de verdi. Biz artık daha ne yapalım?
Ama bir sene daha okutun.
Bu kahveler elimizde.
Bir sene sonra o süreçte bunun üzerine
Şimdi keyfine bakalım. Keyif yapalım. Değil mi?
Keyif zaman artık.
pekiştirme yapabilir ama siz dükkanda değil de yani okulda değil de belki iş yerinde bir şeyler yaparsanız.
Artık keyif zamanı.